Günaydın arkadaşlar. Bugün Cuma 11 Ekim. Bugün saç ekme kararı vermiştik. Bundan birkaç ay evvel randevumuz geldi. Şimdi saç ekimine gideceğiz. Şöyle aynadan görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Ben şöyle göstereyim. Şöyle önde biraz açıklıklar var. Şuralarda. Bir de şu tepe bölge şuralarda biraz açıklıklar var. Şöyle bir de şöyle bir çekeyim. Evet. Bakalım saç ekilecek. Halamın oğlu Özgür daha önceden ektirmişti. Gayet memnun kaldığı için biz de ektireceğiz bakalım. Ali Baba'da kahvaltımızı yaptık. Sabah erken gitmem gerekiyordu. Tok gitmem gerekiyordu. Canım börek çekti. Börek yiyeyim dedim. Şimdi de Beşiktaş istikametine gidiyorum. Gelişmeleri de kaydetmek istedim. Bakalım nasıl bir saç ekimi olacak, nasıl bir sonuç çıkacak. Bunu da böyle kayıt altında tutmak istedim anı olarak. Evet, yolculuğa başlayalım o zaman. Herkese hayırlı günler tekrardan. Şu anda nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama askerden sonra ilk defa saçımı bu şekilde kestirdim. Şu an ben bile görmedim yani. Kol damar yolumuz açıldı. Şöyle göstereyim. Önlüğümüzü giydik. Birazdan anesteziyle başlıyoruz işlemlere. Bakalım hayırlısı olsun inşallah.
Koydun mu sen hiç?
Arkada kökler alındı. Şimdi ön taraf yapılacak.
Şey değil mi?
Evet.
Yok.
Çizdiler. Buraya birazdan işlem başlayacak. Arka kökler alındı. Evet, biraz tansiyonum düştü. Serum bağladılar. Operasyon devam ediyor hala. Bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar benim köklerim. Bunların hepsini bana ekecekler biraz sonra sanırım. Sanırım değil, ekecekler. Evet, şimdi yemek molası vereceğiz. Yemekten sonra ekime devam.
Otomatik araba daha önce kullanmadık sanki. Debriyaj yok ya mesela.
Hı hı.
Kendinden kaldırım düdüğü mü var arabanın?
Ay, neredesin? Evet, operasyonumuz bitti. Şu an çekim aşamasındayız. Bu şekilde görünüyor. Bakın şu an operasyonumuz bitti. Arkadaşlarımız Oğuzhan, Aleyna ve Mehmet operasyonumuzu gerçekleştirdi. Gerçekten güzel bir iş çıkardılar. Yakında bakalım saçlar ekildikten sonra, çıktıktan sonra daha da dua edeceğiz onlara inşallah. <laughs> Evet, sonuçta eve geldik arkadaşlar. Saatler şu an 10 oldu da yemek falan yiyeyim derken anca video çekebileceğim. Şöyle bir önce bir bakın. Şöyle bir gezdireyim.
Şöyle bir bakın. Şarjımız da bitiyor. Neyse. Gün kapanmadan bu videoyu da eklemek istedim. Yorumlarımı da günü kapatmadan ekleyeyim. Arkadaşlar şimdi ne oldu? Sabah önce ensemden, bu arada ensedeki köklerim çok kaliteliymiş, öyle söylediler. Yani bayağı bir memnunlardı. İş yaptıkları işçilik de güzeldi. Güzel bir iş çıktı diye düşünüyorum. Sonuçları göreceğiz zaten. Yine kanaldan yayınlayacağım. Enseden yaklaşık 5000 kök çıktı. Bunların içinde ikili üçlü olanlar var. Benim kökler iyi olduğu için içinde 200, 300, 400'ler var. Olayı kısaca şöyle basit anlatayım ben size. Düşünüyorsanız hani nasıl mantık, nasıl yapılıyor diye. Arka taraf bir soğan tarlası düşünelim. Soğan tarlasındaki soğanlar için önce kazma vurma işlemi dediğimiz kök sökme işlemi var. Kök sökme işlemi yapılıyor. 5000 tane kök. Yüzüstü yatıyorsunuz bu esnada. Arkadan çalışmalar. Tabii ilk başta iğnelerle başlıyorlar. Birçok iğne vuruluyor ve bu iğneler canınızı acıtıyor ilk başta, onu söyleyeyim. Ama sonrasında uyuştuktan sonra ağrı ısırık gibi ağrılar oluyor ama acıyor yani <laughs> söyleyeyim. Arkadaki köklerin hepsi önce bir aletle kazılıyor. Sonrasında kökler tek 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 toplanıyor. Steril bir kaba konuluyor. Onun videosunu ekleyeceğim size. Orada bu videonun montajında olacak yani zaten. Geri sararsınız yani. Görmek istiyorsanız o kökleri. Sonrasında bu yaklaşık saat 9.30'da başlayan operasyon 12.30'a kadar, yani 9.30'dan 12.30'a 3 saat bu arkadaki, yani yüzüstü yatıyorsunuz ve kıpırdamadan onların istediği pozisyonda duraraktan yüzünüzü böyle bir çukurlu bir alana, böyle yumuşak bir alana yaslıyorsunuz. Yüzüstü yatıyorsunuz. Onlar arkadan köklerinizi, yani soğanları önce kazıyorlar. Sonradan da topluyorlar soğanları. Yani arkadaki tarladaki soğanları topluyorlar. 12'den sonra işte bir ön kısma kazıma işlemi, şu kısma bir kazıma işlemi yapıldı. Yani yeni tarlamız burası biliyorsunuz. Yani tepe ve burası yeni tarlamız. Bu tarlaya yapıldı kazıma işlemi. Sonra bir yemek molası verdik. Yemekten sonra tekrardan bu sefer yerleşti en çok vakit alan şey ondan sonraki aşama, yani bu tepedeki o kazılan yerlerin içine tek tek bütün soğanların eklenmesi, ekilmesi diyeyim, ekilmesi. Ekildikten sonra ön tarafa yaklaşık 3000 tane, 3000 kök eklendi. Sonrasında kalan 2000'i de tabi burayı tıraş ediyorlar. Tıraş ettikten sonra yapıyorlar. Sonrasında da şu arkadaki görmüş olduğunuz tepe kısmına Geriye kalan 2000'in yaklaşık 1700-1800'ü falan eklendi. Şu aradaki boşluklara da serpiştirmek amaçlı öyle 200-300 tane serpiştirdiler. Ortada çok fazla sıkıntı olmadığı için. Ama tepe çok güzel oldu. Ön taraf çok güzel oldu. Ve operasyon yaklaşık saat 7'de bitti. Evet, 6.30-7 gibi bitti. 8-9 saatlik bir olay. Ve ben hiperaktif bir insanım. Hareket etmeden duramıyorum normalde. Sabit durduk, yattık, döndük. Onların istediği her pozisyona getirdiler bizi. Her pozisyonda teker teker söktüler soğanlarımızı. Çok da fazla detaylı anlatmayayım. 2 gün sonra yıkama işlemi olacak. Tekrardan aynı yere gideceğim. İlk yıkama orada olacak. 2 gün boyunca dik durmam gerekiyor. Kesinlikle yüzüstü yatmamam gerekiyor. Yatarken arkaya bir havlu ya da böyle bir yastık koyup enseye bu şekilde sırt üstü yatmam gerekiyor. Kafam böyle dik durması gerekiyor. Televizyon izlerken ya da telefona bakarken böyle dik olmam gerekiyor. Bol bol su içmem gerekiyor. Verdikleri ilaçlar var. O ilaçları tüketmem gerekiyor. İlaçlarda antibiyotik var. Ondan sonra birkaç böyle değişik değişik ilaçlar var. Hepsinden verdiler. Hepsini içiyoruz. Aynı zamanda bir de şampuan verdiler. Şampuanımızı da şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim size şampuanımızı da. Bu şampuanı da ilerleyen zamanlarda kullanacağız. Yani şu anda durum böyle. Ektik. Bekliyoruz. Soğanlar ekildi. Tabii ellenmemesi gerekiyor. Kesinlikle anında çıkabilir buradan. Çok kanama oldu. Yani deseniz ki değecek miydi? Değdi mi? Yani bu kadar olduğunu bilmiyordum. Bilseydim yapar mıydım? Kesinlikle böyle bir şey kalkışmazdım. Ama şu an geçtiği için mutluyum. Ben artık atlattım diye. Aynı zamanda tansiyonum düştü, gözüm döndü. Böyle bir şey oldum. Bayılma hissi oldu kalkarken saatlerce yattığım için. Serum ve hava verdiler. Sağ olsun iyi bir klinikte iyi ilgilendi arkadaşlar. O yüzden memnun kaldım. Bakalım sonuçları da size paylaşırım. Eğer nerede yaptırdığımı da istiyorsanız size özelden yazarım. Sonuçta bir reklam olayı değil bu. Benim bireysel halamın oğlunun yaptırdığı yere gittim. Yani öneriyle gittim. O da çok memnun. Ve yaklaşık bir ay dikkat etmem gerekiyor. 10 gün çok daha dikkat etmem gerekiyor. Çok fazla kafama yememem gerekiyor. Bir ay sonra artık yavaş yavaş rutinimize geçeceğiz. Bazı talimatları var. Onları tek tek söylemeyeyim. Bayağı uzun bir talimat. İsteyen olursa özelden yazarım. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Bakalım. Yaş da 40 oluyor yakında. Bir hafta sonra 40 yaşına basıyorum. 40 bin bakımı gibi oldu bu da. <laughs> Araba gibi kendimize bakım yapıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şey olur. Buradan size paylaşırım. Eğer ihtiyacı olan böyle ektirmeyi düşünenler için bilgi sahibi olsunlar diye çekiyorum.
Yani belki onlara bir rehber olur. Ben memnun kalacak mıyım, kalmayacak mıyım size bilgi vereceğim. Dediğim gibi öncesinde bu kadar zahmetli, bu kadar saatlerce sorulacağım bir iş olduğunu bilseydim kesinlikle yaptırmazdım. Gerçekten sıkıntılı bir iş. İğneler yiyorsunuz. Ön tarafa da bir sürü iğneler, arka tarafa bir sürü iğneler. İçerisi, kafanın içi şu anda o aldığım anesteziyle şey gibi yani böyle dumanlı gibi kafa, böyle kafadan almışız yani coşkuyu. İnanılmaz derecede sıkıntılı. Kafanız güzelleşiyor yani. Kafanız sünger gibi oluyor. Bir sanki köpük tabakası var kafamın üstünde şu anda. Şişmiş bir şekilde köpük tabakası. Kask gibi düşünün yani. O yüzden kollamam lazım. Amatör çekiyorum. Kendim çekiyorum bu videoları. O yüzden çok profesyonellik de beklemiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Herkese buradan hayırlı akşamlar. Bir iki gün istirahat edeceğim. Pazar günü. Bugün cuma. Pazar günü ilk yıkama işlemi için tekrar oraya gideceğim. Sonrasındaki gelişmeleri paylaşırım. Sağlıcakla kalın. Sorunuz olursa yorumlara yazın.